Tabii.
Kansızlık için neler kullanılabilir? Bu konuda bilgi verebilir misiniz hocam demiş.
Şimdi kansızlık için tabii ki demir kullanacaksınız, B12 kullanacaksınız, folik asit kullanacaksınız. Bunları nereden alırız gıda olarak? Hayvansal gıdalardan, kırmızı etten, ciğerden yüksek miktarda B vitamin kompleksi alırız biz.
Hı hı.
Günümüzde maalesef bu kaynaklar artık azaldığı için gerek ekonomik durum gerekse hayvanların da GDO'lu yemlerle beslenmesinden dolayı vitamin mineral içeriği azaldığı için kansızlık sık görülüyor. Ayrıca kansızlık yapan en önemli sebep bağırsak duvar yapısının bozulmasıdır. Geçirgen bağırsak sendromudur. Bunu da tetikleyen faktörler gıda alerjileridir. Gluten alerjisi, laktoz alerjisi, kazein alerjisi gibi durumlar bunu tetikler.
Gluten.
Onun için tekrarlayan kansızlık varsa sadece demir takviyesi almak veya demir içeren gıdalar tüketmek yetmez. Mutlak surette bu alerji olan gıdadan da uzak durulması gerekir.
Ya mesela şöyle bir şehir efsanesi var. Katılır mısınız bilmiyorum. Demir hapları, ilaçları var hocam.
Hı hı.
Mesela kabızlığa da yol açtığı söyleniyor. Şimdi bir tarafı düzelteyim derken aslında bağırsağı yine sıkıntılı bir durum oluşturmuyor mu?
Doğru şekilde üretilmemiş demir takviyeleri gerçekten bağırsak duvar yapısını bozar ve kabızlığa neden olabilir.
Ha. Evet.
Ama her demir takviyesi bunu yapmaz. Dolayısıyla deneme yanılmayla veya doktorunuza danışarak doğru demir takviyesi aldığınızda kabızlık yaşamadan takviye alabilirsiniz.
Kansızlığa iyi gelen beslenmede hayatınızda olsun.
Kansızlığa iyi gelen beslenme mutlak surette glutenden, laktozdan uzak ama demir içeren gıdalar, yani hayvansal ürünler, özellikle ciğer gibi, sakatat gibi, kırmızı et gibi ürünleri bol bol tüketmek lazım.
Hı hı. Şeylerde.